Antalya Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Mehmet Ali Alkan, 10 Ocak'ta yapılacak olan genel kurul öncesinde yeniden adaylığını açıkladı. Antalya Şoförler ve Otomobilciler Odası düğün salonunda düzenlenen toplantıda Alkan ve ekibi gelen esnaf ve vatandaşları kapıda karşıladı. Yaklaşık 2000 kişinin katıldığı toplantı saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başladı. Kürsüye gelen Başkan Mehmet Ali Alkan, "Bu camia benim için bir ailedir" diyerek başladığı konuşmasında 4 yıllık görev süresine ilişkin değerlendirmelerde bulundu.
Bu camia benim için sadece bir meslek örgütü değildir. Emekle, alın teriyle yoğrulmuş kocaman bir ailedir.
Alkan, "Aynı inançla, aynı sevdayla yola devam ediyoruz" diyerek yeniden adaylığını açıkladı.
Allah nasip ederse 10 Ocak 2026 tarihinde yapılacak olan genel kurulda tekrar sizlerin desteği, Allah'ın izni ve sizlerin desteğiyle huzurlarınıza tekrar çıkmak istiyorum. Adaylığımı ilan etmek istiyorum.
Alkan, yeni durak düzenlemelerinden taksici ve nakliyeci esnafına kadar birçok başlıkta hizmet verdiklerini söyledi.
Her meslek grubumuz için taksicisinden nakliyecisine, oto kurtarıcısından kuryesine, minibüsçüsünden komisyoncusuna, teknecisinden evden eve taşımacısına, otoparkçısından iş makinesi esnafına kadar nasıl daha iyi hizmet yaparız, nasıl onların işlerini daha kolaylaştırırız diye düşünmeye, çalışmaya devam edeceğiz.
Başkan Alkan, basında ve siyasi kulislerde kendisi hakkında çıkan iddialara da yanıt verdi.
Basında da yazıyorlar. Ben denetim yaptırıyorum arkadaşlar. Mehmet Ali Alkan'ı kontrol ettirmiyorum. Ben benim esnafımın gerek yolcu taşıyan, gerek yük taşıyan, gerek kuryeci esnafımın hakkını gasp eden, hakkını çalan esnafın denetimini yaptırıyorum. Ben ne devletim ne bir şeyim. Ben garip Antalya Şoför Odası Başkanıyım. Gücüm nispetinde yetkililerle görüşerek bu denetimleri yaptırmaya çalışıyorum. Gazeteci arkadaşlar çıkıyor. Antalya Emniyet Müdürlüğü özel ekip vermiş. Benim şahsıma ekip vermedi arkadaşlar. O ekibi sizlerin hakkını korumak için rica ediyoruz. Sizlerin hakkını korumak için alıyoruz. Allah onlardan bir kere daha razı olsun. Sizlerin huzurunda da kendilerine teşekkür ediyorum.
Araç içi güvenlik kamerası uygulamasına dair eleştirileri de değerlendirdi.
Bu arada İçişleri Bakanlığı Ticari araçlarda araç içi ve dışı kamera zorunluluğu getirdi biliyorsunuz. Büyükşehir Belediye Başkanımız da ücretsiz takacağını söyledi. Ama sonradan tasarruf tedbirleri kapsamında ve belediyenin bütçesinde olmadığından dolayı yapamayacağını söyledi. Biz de kendisine katkı koy, reklam alarak, biz ticari araçlarımıza reklam alarak bunu yapalım dedik. Ve bununla ilgili Büyükşehir Belediye Meclisi'nden karar alarak, Büyükşehir Belediyesi ile protokol yaparak, şimdi bize muhalif olan arkadaşlar farklı farklı söylemlerde bulunuyor ama biz arkadaşlar Antalya Şoför Odası'yız. Antalya'nın en büyük odasıyız. Şu anda 8100'ün üzerinde üyemiz var. 7500'e yakında oy kullanacak Haziran'da üyemiz var. Oda başkanlarımız da var burada. Gazipaşa'dan Kaş'a kadar en büyük odayız. Antalya Şoför Odası'nı bir adım öne nasıl çıkartabiliriz? O mücadeledeyiz.
Toplantıda esnaf için önemli bir müjdeyi de paylaştı.
Yolcu taşımacılığında ismini bile almak istemiyorum ağzıma, bir firma var. 11. ayın 12'si 2023'te davamızı açtık. Geçen ayın 25'inde bilirkişi raporumuz geldi. Allah'ın izniyle 19 Aralık'ta korsan davası %99 bitecek. Çünkü 66 sayfalık bilirkişi raporunu izlediğimde hepsi bizim lehimize, hepsi bizim haklılığımızı gösterir, delilleriyle birlikte raporumuzda var arkadaşlar.
Başkan Alkan ve ekibi toplantının ardından bina önünde okunan dualarla yeni dönem için adaylık startını verdi.